Evet arkadaşlar, Taşdelen'de B P benzin istasyonuna geldik. Burada e, bir gazoz denemesi yapacağım. Sade gazoz olaraktan. Öncelikle Uludağ, daha sonra Çamlıca ve çok daha sonra benim klasiğim Beyoğlu. Bunları tadacağım, bakayım hangisi, evet hangisi bence daha iyiymiş.
Hangisi, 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 hangisi?
Ama çaktırmadan yolda giderken içmek için bir Schweppes aldım.
Niye çaktırmadan? Duydum.
Bir de zencefilli aldım diyordum ama yakalandım. Alalım alalım.
Tamam, o zaman ben de beş tane içecek bir hakkım var.
Hı. Al al, tam anlaştık.
Hatta bir tane alkollü olacak.
Uhu. Dün akşam eşimle benzincideyken gazozlar almıştık. Ama Niğde gazozu yoktu. Şans eseri Taşdelen'de Bonvino'dayız. Burada dolanırken gördüm. Gazoz denemesi için bir de bunu alalım bakalım. Hangi gazozları aldık? Vücut, Çamlıca, Niğde, Beyoğlu. Bu benim favorim aslında. Torpil yapmayacağım ama. Bu da Uludağ. Şimdi bakalım. Etimizden önce Niğde gazozumuzu açıyoruz. Sesine bakalım. Fokur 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 fokur. Çıplak olarak bir deneyeyim önce. Hmm, klasik şekerli tat. Bir de şu ağzımızı doldurup da deneyelim. Bakalım nasıl olacak. Ve karımın yaptığı turşudan da alalım. Ekşiltelim biraz ağzımızı. Bir de bunun üstüne deneyelim. Vallahi oldukça iyi. Evet arkadaşlar, bugün ikinci gün. Bu sefer deneyeceğimiz gazoz Çamlıca. Neyle deneyeceğiz? Canım karım orijinal gerçek bir kuru fasulye yaptı.
Gerçek kuru fasulye. Gerçek kuru fasulye.
<laughs> Evet. Şimdi de önce bir açalım tabii. Şimdi önce bir cos sesini duyalım. Yok. Çok bir cos sesi gelmedi bundan. Önce bir sade deneyelim.
Beğendim. Sade deniyorum.
Hmm, Niğde'den daha güzel bence. Bir de kuru fasulyemize deneyelim. Hmm. Kuru fasulye daha iyi tabii. Evet. Bence Çamlıca. Niğde'den, Niğde'den daha iyi bence.
Şimdiye kadar. Bugüne kadar.
Evet. Bu şimdi kuru fasulyemize daha alalım. Yarın bakalım ne pişireceğiz. Ona göre de Beyoğlu'nu mu deneyelim artık? Ötekini mi deneyelim? Hangisini deneyelim? Uludağ'ı mı deneyelim?
Beyoğlu.
Ve Beyoğlu'nu sona alalım be.
Hı?
Daha böyle cix ya, ben onu daha çok seviyorum.
E tamam.
Ama tabii yandaşlık yapmayacağım. <laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi sıra Uludağ gazozu denemekte. Bunu denemek için bir bahane ürettik. Satırdan lahmacuna gidiyoruz.
Daha hafif şey bir şey yani bir bahane yani bulamadın yani sen de.
Yok, bulamadım.
Değil mi?
Evde denedik bir kere, iki kere. Şimdi Uludağ'ı denemek için Satırdan lahmacun ne yiyeceğiz kız? Patlıcan kebabıyla lahmacun mu?
Karışık bir kebap yok mu ya orada?
Bu arada büyük ihtimal karışık yeriz, tamam.
Öyle bir tepsi, karışık bir tepsi böyle.
Tamam bakalım karışıkla Uludağ nasıl gidiyor.
O canım istiyor.
Bundan sonra bir tane kaldı. Beyoğlu. Onu da artık başka bir şeyle götürürüz. Şimdi hazırlanıyoruz, çıkacağız. Evet, Uludağ gazozumuzu denemek için Ataşehir'e geldik. Ataşehir'deki Satırdan Lahmacun. Şu an buraya giriş yaptık. Yalnız bu arada sipariş e, bir buçuk saat sürüyormuş. E, bir ile bir buçuk saat arasında sürüyormuş teslimat. E, gelmeden önce sipariş verilmesi gerekiyormuş. Tabii biz bilmediğimiz için şimdi geldik, bir saat bekleyeceğiz. Ama boş durmayalım, bir lahmacun gömelim dedik. Mekandan içeri geçiyoruz. Mekan şu şekilde. Girişte oturma yerleri var. Ee, bakalım. Oo, bu taraftaymış. Ee, geniş bir oturma alanı var. Biz de şöyle hemen geçtik yerimize. Tabii şu an masamız boş. Ah, lahmacunları bekliyoruz. Lahmacunlar geldi önden. Bakalım, benimki biraz acılı. Karıma da acısız. Aç bakayım, dumanın üstünde mi kız?
Acısız.
Ah, süper.
Uy.
Orada gazozumuz da burada ama tabii ki bunu şimdi açmayacağım.
Aşkım bana daha fazla et kullanmışlar.
Yani bu acılı, ondan böyle gözüküyor.
Orada.
Gazozumuzu şey söyledik, neydi? Tepside. İsmi neydi kız bunun? Patlıcan kebabı mıydı? Patlıcan kebabı söyledik, onu da götüreceğiz.
Patlıcan kebap
Evet, bir saatin sonunda patlıcan tepsi kebabımız geldi arkadaşlar. Duman üstünde. Tabii ki Uludağ gazozumuz da burada. Şimdi gömmeye başlıyoruz. Ayran da aldık bakalım. Evet, geldi bakalım bizim patlıcanlarımız. Önce patlıcanları şöyle bir böldüm.
Ondan sonra şöyle bir içine gömdüm. Gömdüm gömdüm. Hmm. Ama bir şey söyleyeyim mi? Bu biz patlıcan kebabı yiyoruz normalde.
Sanki sahte bir şey yiyor bizim bu şey bu yaşımda.
Vallahi karımın dediği gibi biz şimdi Antep'ten tut da çeşit çeşitli yerlerde patlıcan kebabı yedik. Ama hepsi böyle mangalda, ocakta şiş tarzında yapıyorlardı. Bu tepsi versiyonu yememiştik daha doğrusu. Şimdi burada yiyorum. Dürüm yapıp yiyorum. Bir dürümsüz yiyeceğim. Bakayım nasıl oluyormuş.
Ya tepside yağlar hepsini e, sıvı şey e, sular falan hepsini birbirinden içmiş bu.
Hmm. Hmm.
Birbirine içmiş böyle.
Nefis. Tam buraya geliş amaçlarımızdan bir tanesi de bu Uludağ gazozu.
Bir saat e, bir şey beklemeye hak ediyor yani bu.
Ya evet, bir de bir saat bunu bekledik soğusun diye.
Bir saat için e, yani hak ediyor beklemeye.
Bir de şöyle patlıcanı siyahıyla beraber yiyeyim.
Patlıcan da farklı değil mi?
Evet.
Onun tadını.
Hmm. Bu arada bayağı beğendim. Şöyle biberler yiyeyim. Soğutmaya gelmez. Bu sıcak sıcak yenir. Beş Gazlı eşliğinde gömmeye devam. Bu arada Uludağ'ı çok beğenmedim. Hiç gazoz tadı yok. Şekerli su gibi. Bir tek Beyoğlu kaldı. Bakalım bundan ne yesek acaba?
Bunun aroması var mı aşkım? Şu?
Var da biraz şekerli su gibi ya. Bunu beğenmedim.
He.
Diğer içtiklerimiz daha güzeldi. Neyse biz gömüyoruz bu yavruları. Hadi bize afiyet olsun. Sıra geldi Beyoğlu gazozuna. Sesini açalım önce. Biraz zayıf. Önce çıplak olaraktan bir deneyeyim. Hmm, güzel bir tadı var. Bu sefer bunu şatafatlı bir şey değil, klasik tostla deniyoruz. Kavurmalı. Karımın özel spesiyeli. Ağzımız doluyken deneyelim. Kahvehane işi.
Bir tane de satal, salatalık atalım.
Hayır, salata istemedim. Salatalık.
Oğlum canım çekti. Güzel olmuş ha.
Hayır, hayır, yeme.
Zeytinyağlı. Zeytin yeriz biz de.
Evet, sadece bundan yiyeceksin.
<laughs> Valla. Oldukça başarılı bence.
Şimdiye kadar hangisini daha beğendin?
Valla torpil yapmıyorum. Aroma olarak, tad olarak, asit olarak da ben Beyoğlu diyeceğim. Aralarındaki farkı çok bariz belli. Yemekten sonra yorum yaparım. Şimdi sence bu Çamlıca mı, Niğde mi, Beyoğlu mu, yoksa bu Uludağ mı? Beyoğlu mu?
No dedi.
Beyoğlu dedi.
Üçüncü no.
Beyoğlu dedi. Kiti Beyoğlu diyor. Arkadaşlar gazoz denememiz sona erdi. İlk dördü belirledik. Dört numara Uludağ gazozu. Neden? Uludağ gazozunu denemek için çok güzel bir yere gittik. Satırdan lahmacuna gittik. Ataşehir'de. Bir lahmacun yedik. E, patlıcan kebabı yedik. Bunu orada denedik. Ve gerçekten eh, de hiç beğenmedik Uludağ gazozu. Bildiğin şekerli su gibiydi. Hiç gazozla alakası bile yoktu. Onu direkt dört numaraya attık. Sonra üç numaraya gelelim. üç numaramız Niğde gazozu. Bunu ev ortamında lokumet yaptık. Saç tavada. Ee, bunu denedik. Bunun gaz oranı çok güzel. Tadı da güzel. Çok çok güzel. Niğde gazozunu çok beğendim. Ama üç numarasında olmasının sebebi de Çamlıca gazozunun ondan daha iyi olmuş olması. Yani anlayacağınız gibi iki numaraya da Çamlıca gazozu yerleşti. Çamlıca gazozunda evde bol etli ama bol etli böyle bir kuru fasulye yaptık. Onunla denedik. E, gaz oranı, tadı, madı her şey yerinde süperdi. E, Niğde'den daha güzel bir tat bıraktı ağzımızda. Bu arada bunları da hep böyle bir gün arayla denediğimiz için tatları birbirine karışmadı. Hepsi ayrı ayrı olduğu için hepsinin ayrı tadı ayrı yemeklerle denenmiş oldu ve bayağı gayet iyi bence deneme oldu. Ve gelelim bir numaraya, Beyoğlu diyeceğim. Bu takıntı yaptığım için değil ya da favorim olduğu için kesinlikle değil. Beyoğlu gazozunu böyle kahvehane kültürüyle böyle kavurmalı tosta, kavurmalı kaşarlı tosta denedim. Ee, vallahi şöyle söyleyeyim, gaz oranı, aroma şekli, içişinden mide rahatsız etmemesine kadar en güzeli Beyoğlu gazozdu. Oldukça beğendim. Ee, bir numara Beyoğlu, iki numara Çamlıca, üç numara Niğde, dört numara da Uludağ. Benim ilk dördüm bu. Ama zevkler, renkler tartışılmaz. Sizin için belki değişir bunlar. Ee, vallahi bu şekilde bazı ürünleri denemeyi devam edeceğim. Tekrardan başka bir videoda görüşürüz herhalde. Bakalım.